Gültekin, Hüseyin Engin, Hayrettin Kartal, Mehmet Aksoy, Şaner Akdağ, Vedat Tuzcuoğlu, Hasan Köybaş.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin Şubat ayı üçüncü birleşimi gerçekleştirildi. Mecliste açılış ve yoklamanın ardından bir önceki oturuma ait toplantı tutanak özeti okunarak oylandı ve gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. Necdet Karaveli Başkanlığı'nda gerçekleştirilen birleşimde gündemdeki maddeler görüşüldü.
Evet arkadaşlar, özetle ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste Devrek ilçesi Osmanbeyler Köyü'ne Kerildere menbaının tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiş olup, Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu doğrultusunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlıklı Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları raporları görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
İl Genel Meclisi'nin üç bir iki bin yirmi dört tarih ve beş sayılı kararı gereği komisyonlarımız toplandı. Yapılan görüşmeler neticesinde ilimiz Devrek ilçesi Osmanbeyler Köyü'ne Kerildere menbaının tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiştir. Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu doğrultusunda uygunluğuna komisyonlarımız oy birliğiyle karar verdi. Gereğini İl Genel Meclisi takdirlerine sunarız. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar, komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen yoksa komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi.
Mecliste Karadeniz Ereğli ilçesi Uludağ Köyü'ne Mısır tarlası menbaının tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiş olup, Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu doğrultusunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlıkla Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları raporlar görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İl Genel Meclisi'nin üç bir iki bin yirmi dört tarih ve altı sayılı kararı gereği komisyonlarımız toplandı. Yapılan görüşmeler neticesinde ilimiz Karadeniz Ereğli ilçesi Uludağ Köyü'ne mısır tarlası menbaının tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiştir. Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu doğrultusunda uygunluğuna komisyonlarımız oy birliğiyle karar verdi. Gereğini İl Genel Meclisi'nin takdirlerine sunarız. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar, komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa arkadaşlar komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelecek toplantının gün ve saatinin belirlenmesiyle birleşim kapandı.
Bir sonraki toplantı sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi dört Salı günü saat on otuzda. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.